Alınmamış conduitler falan var diğer şeylerde. Mesela Warlock için yapmamışım. Death Knight, Mad Knight. Aa, gene Monk aldı. Arkadaşlar kemer geliyor galiba. Birinden birine de hani bana düşmese bile artık 5 kişiden 4'ü leather. Bir tane mail var. Artık bir kemer alırız buradan ha. Buna flask basalım mı? Ya basalım, içime sinmiyor. Skip and last first pull. Okey.
5, 4, 3,
Ben şunu target'ımı alayım da bunun enrage'ini sileceğiz.
1.
Main'de mythic score ne kadar? 2700. 11'lerimi yaptım. Bir tane 12 in time yaptım.
Welcome, one and all, to the Theater of Pain! It seems these upstarts think they can compete with the best combatants in all of Maldraxxus! Ha!
Enrage, breath incoming.
I'll believe it when I see it! Either way, this should prove entertaining!
AOE incoming.
Bring in the challengers!
Enrage. Breath incoming. Run out. Breath incoming. AOE incoming.
My power is transcendent. Share in it.
Breath incoming.
Bunların arasında nasıl bu kadar health farkı olabiliyor ya?
Breath incoming.
Yani AOE vurulmuyor mu şu an?
AOE incoming.
Is that all? I thought we were in for a show! What a disappointment!
2 hafta önce tam 3K'da bıraktım, PvP yapıyorum. Süper Elon Angel. Harika.
How unexpected! It seems our little...
Ya ben bilmiyorum, 3K bineğini almak istiyorum da almıyorlar gruplara. Kendim de yani kendi key'ime de gelen olmuyor. Bilmiyorum nasıl yapacağım.
New challengers. Ha! We'll see how long you can last.
Watch your step. Watch your step.
Ayarlayamadım bu sefer.
Watch your step. Watch your step.
Evet arkadaşlar, Theater of Pain rekorunu kırmaya çalışıyoruz.
Break line of sight. Charging, move.
My power is transcendent. Share in it.
Charging, move.
Bunu atmasın diye mi oraya git diyorlar.
Break line of sight. Charging, move.
Eyvah. Öyle bir yere sıkıştım ki.
My power is transcendent. Share in it.
Geçeceğiz bunu diyor. Ay keşke vermeseydim defans kullan.
Your bones will adorn my armor!
Watch your step.
Geçmediniz. Abi vuramıyorum buradan.
Watch your step.
Druid'i alırsın abi. 13'ler yine off stream anca. Decline yeme show var. <laughs> Yani evet 12'ler de yapılabilir belki de 13.
My power is transcendent. Share in it.
You had best make this interesting. My blade knows no equal.
Attack totem. Watch your step.
Cower before my might. Fight for glory!
Bak şimdi. Kim kimi yenecek?
Target you.
My blade knows no equal.
Attack totem.
Fall before the storm!
Bir sonraki Zero to Hero'yu PvP yapalım mı arkadaş? Allah. Kurtardım. Aa hep bana dönüp dönüp vurmaya çalışıyor.
A gift of power.
<laughs>
Attack totem.
My blade knows no equal.
Watch your step.
Can you match my strength?
You! Show me what you can do.
Yine beni aldı.
Target you. Attack totem.
My blade, no.
Oo, Nature Luck atıyor. Tam PvP'ciymiş.
Watch your step.
Can you match my strength?
My power is transcendent. Share in it.
Attack totem.
My blade knows no equal. That was a good... Our challengers have passed the first trial, but there's
Sit 859. ayında çok teşekkür ederim. Hoş geldin. O Silence Personal'dı aynen. Adam kişisel algıladı. Last diyor oraya mı? Ne?
Mortal lives are so fleeting, so fragile.
Niye buradan gidiyoruz ya? Tankın gittiğini göreyim de önden. Aa, yayındakilere selamlar. <laughs> Aşağı uçtu usta. Gerçi gülmemek lazım. Wipe yeriz burada.
My power is
Bunlar niye bu kadar fazla ya?
Share in it.
Yalnız tankı kaldıracağım diye bütün DPS gidiyor ya. Al. Tankı kaldırmaya uğraşacağımı öldürmüştüm.
Strongest survive.
PvP'de ne tarz bir şey oynarsın abi? İşte çark çevireceğiz. Zero to Hero'daki güzellik o. Ne oynayacağımı önden düşünmüyorum. Hunter da çıkabilir, Evoker da çıkabilir. Ama hem Evoker'a yeniyim hem PvP'ye yeniyim var ya, of. Hayatta oynanmaz ha. Bu arada bu da in time bitmeyecek galiba. Bu arada Theater of Pain'i kaçıncı deneyişimiz ya, 8'ini? Yani çok zor bir dungeon da değil halbuki. Keyifli olur PvP. 10 sene PvP oynadım sadece. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Hem takipçilerle interaktif bir süreç olur. Olabilir.
A gift of power.
Frontal. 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 Frontal.
Bu mor alanda kalsak silence mı yiyoruz? Bittiğinde damage mı yiyoruz acaba?
Frontal. Frontal.
Allah. Yermiş.
Frontal.
Boostlayan mı abi DPS gelip? Hayır. <laughs> Boost'a karşıyız. Ha, PvP'de mi? PvP'yi kurallarını ona göre belirleyebiliriz. Olabilir o bak.
Watch your step.
A gift.
Spread.
Of
Onun Zero to Hero'sunun kurallarını o zaman koyacağız. O belli olmaz.
5, 4, 3, 2, 1. Stack. Watch your step. Spread. Spread.
Allah. Güya basmayayım dedim ama ölür müyüm?
5, 4, 3, 2, 1.
Ayı oldum.
Stack.
Ne var ya? Abi zırt pırt böyle işaretlenmesi hoş değil yani, bilmiyorum.
Watch your
share in it.
Spread.
Hayır.
5, 4, 3, 2, 1. Stack. Watch your step. Spread.
A gift.
O kadar kötü DPS yapmışım ki. O kadar kötü olur yani.
Does not end here.
Another trial down! Looks like we might have some real contenders here!
Kombattayım. Ya şu Cyanide yüzüğünü hala çıkaramadım. Bütün Bisar Undermine'da Heroic'ten Currency ile gear alma geldiğini anca o zaman Heroic yüzükleri alabilirim. Yoksa almak çok çok zor. Evet. Aa, beni beklemediler.
Shadow Priest mesela değiştirmeyecek. Evet. Oo öyleli.
Watch your step.
Bence biz burada öldük ama
Of power.
yine de sen bilirsin.
Watch your step. Watch your step.
Evet, ölmedik. Ama buna da yaşamak denir mi bilmiyorum yani. Allah, çok uzaktayım.
Rend and tear!
Şu kapıdan hep uzakta kalıyorum geçerken. İnanılmaz endişe duyuyorum sonra.
Escape! Open you up!
A gift.
I'll catch something good!
Run.
Smash you to pieces!
Nerede kapı?
Gonna chop you up!
Adam her şeyi pingliyor ya. Rotasyonunda ping var.
No escape! Open you up!
More spare parts! Open you up!
Run.
Smash you to pieces!
Watch your feet.
Open you up!
A gift of
More spare parts!
Run.
Smash you to pieces! Gonna chop you up!
Run.
No escape! Open you up! I'll catch something good! Open you up!
Run.
Smash you to pieces!
Eyvah.
Gonna chop you up!
O kadar kötü yere çekiyor ki tank.
Better.
Yani o uzaktaysan boss'un olduğu yere çekiliyorsun ve orada perde yok mesela.
The final round! Return to the central chamber! It's time to begin the main event!
BG'deyim, skoru atarım buraya. Hadi bakalım.
Soldiers of Maldraxxus!
TV'yi bıraktım 3000K yapınca.
Carnage! Our rising stars now face the longest reigning champion the Theater of Pain has ever known! Mordretha, the Endless Empress!
At long last, a worthy contender.
Bu acele ne ya? Adam elinden geldiğince in time olmaması için uğraşıyor sanki.
My magic reaches beyond your mortal ken.
Frontal. Run.
Reality turns its ire against you.
Spread.
My magic reaches beyond your mortal ken.
Gruntle.
A gift of power.
Run.
Death itself demands your souls. All whom you have slain cry out for
Evet, şimdi hero verilmesi lazım buraya. Ama hero'muz dönmemiş. O kadar rota kötüydü ki.
Gruntle.
You shall be swept into oblivion!
Run.
Reality turns its ire against you!
Spread.
My power is transcendent. Share in it.
My magic reaches beyond your mortal ken.
Gruntle.
Attım değil mi ben? CR'yi.
Run.
Death itself demands
Adam kalktı ve öldü mü? Ne oldu orada, ne yaşandı?
Your survival wasn't necessary.
Son anda gördüm. Ve oradan zaten kaçamazdım. Son anda, o kadar son anda gördüm ki.
all things.
Ve 8'i in time'ladık arkadaşlar.
Dretha!
2362 puana çıkardık.
Hardly believe it! All hail the new
Ve 2350'yi de geçtik böylelikle.
victory and glory are yours! May you fight forever!
Ah, pantolon düştü.
Walkers!
Hadi bana kemer düşmüş olsun ne olur. Hadi bir kemer. Allah bu yüzüğü kahretsin ya.